Enes Batur'un yeni şarkısı Ayaz çıktı. Evet, Enes Batur bayağıdır üstünde çalıştığı ve en güzel, en sevdiğim iş olacak dediği Ayaz şarkısı çıktı. Ayaz şarkısına gerçekten çok emek verdiği belli de oluyor. Ayaz şarkısının klibini şu an izleyebilirsiniz. Şu an belki trendlerde bir veya ikincidir. Bir olması muhtemeldir. Baya baya dinleyen oldu çünkü. Enes Batur bu klip üstünde gerçekten çok çalıştığını ve gerçekten de emek verdiğini belli etti. Şimdi şarkıya ilk tepkimizi verelim. Evet arkadaşlar, şarkı gerçekten de güzel. Şu an trendlerde bir veya ikinci olması lazım. Şarkı hakkında konuşalım. Şarkımız gerçekten akıcı ve güzel. Ayaz şarkısı. Ayaz şarkısının klibi, Ayaz şarkısının klibi de gerçekten emek verilmiş, düşünülmüş ve işlenmiş bir klip. Gerçekten de güzel bir klip. Bir çocuğu anlatıyor. Ayaz çocuğunu anlatıyor. Zaten şarkının da adı olduğu gibi Ayaz çocuğunu anlatıyor. Bu klip ama bir filmden esinlenmiş gibi geldi bana. Bu film hangi film? Netflix'te yayınlanan Chris Hemsworth'un oynadığı bir film var. Filmin adı Extraction, Çıkarma filmi.
Ayaz vurur yine.
O filmde Çıkarma filminden bu klip esinlenmiş gibi geliyor ama sadece esinlenme, bence bu klip güzel, başarılı olmuş. Şarkı da güzel, klip de güzel. Enes Batur'a hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun. Başarılar dilerim. Herkese iyi günler.